İmplantların ömrü hastalarımızın ağız bakım alışkanlıklarıyla yakından ilişkilidir. Ağız bakımını ideal şekilde yapan ve kontrollerini aksatmayan hastalarımız implantlarını ömür boyu kullanabilirler. Ancak rutin kontrollerine gelmeyen, altı aylık düzenli diş taşı temizliğini yaptırmayan ve ağız bakımını ihmal eden hastalarımızda doğal dişlere benzer şekilde implantların çevresinde de kemik kayıpları ve diş eti hastalıkları meydana gelebilmektedir. Bunun sonucunda da implantlarımızın ömründe kısalma olur. Yine kullanılan implantın kalitesi, implantın ömrünü belirleyen faktörlerden biridir. Kaliteli bir implant kullanıldığında implantın çevresinde minimum kemik kaybı meydana gelecek ve implant uzun süre ağızda hizmet görecektir.